Efendim, uğurlu zaman geçiyor. Lütfen Bay Kundan'ı çağırın.
Abla.
Benim sadece tenim kara değil, bahtım da kapkara. Hayatımda hiçbir şey doğru düzgün gitmedi.
Benimle gel abla, izninizle. Tamam tamam, yavaş gel, otur şuraya. Abla yavaş abla, sakin ol. Hadi otur, otur.
Ah!
İyi misin? Tamam mı? Hadi hadi birazcık su iç. Al bakalım, her şey düzelecek. Hı? Her şey yolunda. İç lütfen. Hadi iç ablacığım.
Kundan gelmedi Mayura. Bir şey düzelmeyecek. Benim nişanım olmayacak Mayura.
Hayır abla, merak etme. Suyunu iç. Hadi hadi iç. Abla biraz nefes al. Nefes al ablacığım, nefes al. Abla, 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 abla ne oldu? Tanrım abla çok korkuyorum lütfen. Lütfen nefes al. Hadi nefes al abla. Abla neyin var? Abla lütfen sakin ol. Abla lütfen, lütfen nefes al lütfen. Aman tanrım. Hadi nefes al. Nefes al ablacığım hadi.
Gerçekten aklımın almadığı bir şey var. O adam gelmedi diye sen neden beklemek zorunda kalıyorsun? Aslında senin uğurlu zamanın bitmek üzere. Mayura ve Omkar'ın nişanını yapmalıyız. Bu arada uğurlu zaman on dakika sonra bitiyor. Ne dersiniz?
Hadi bunu üfle. Nefes al. Nefes al. Hadi. Nefes al lütfen. Hadi nefes al. Devam et. Nefes al. Tamam ablacığım. Sakın bırakma. Artık geçti. Hadi derin nefes. Her şey yolunda.
Sorun nedir doğrusu çok merak ediyorum. Sizden sadece nişanı yapmanızı istiyorum. Düğünü değil. Bu çok garip. Yoksa büyük kızının küçük kızından önce mi evlenmesini istiyorsun? Hem Kundan gelmediyse biz ne yapabiliriz ki ha? Omkar burada, öyle değil mi? Öyleyse Omkar ve Mayura'nın nişanını yapalım. Biliyor musunuz, sanki bu nişan töreninde yaşananlar film sahnelerini hiç aratmıyor. Bizim ailemizde kayınvalide gelinin şalına Hindistan cevizi koyar. Hadi artık nişan başlasın. Buna engel olan ne var? Ha?
Abla, Kundan eniştem genelde geç kalıyor. Hı? Sen de biliyorsun. Bu yüzden seninle de çok geç tanıştı. Hı?
Onu geç de tanısam Mayura. Kundan beni her zaman mutlu etmeyi başardı. O yanımdayken kendimi o kadar iyi hissettim ki. Tıpkı senin yüzün gibi bütün hayatım aydınlandı Mayura. Hayatımdan gitmesini istemiyorum. Onu kaybetmek istemiyorum.
Hayır, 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 hayır.
Neden gelmedi Mayura? Bir kez olsun bile beni aramadı. Bunu, bunu neden yapmadı?
Abla, abla gelecek. Sakin ol lütfen. Hayır, hayır, tamam.
Neden gelmedi Mayura?
Sakin ol abla, sakin ol. Gelecek abla. Evet, gelecek.
Bakın Kundan'ın Mega için ne kadar önemli ve değerli olduğunu bilmeniz mümkün değil.
Zavallı kızın hiçbir şansı yaver gitmedi.
Size ne desem ki? Bakın bunda düşünecek hiçbir şey yok. Benim sizden tek istediğim Kundan gelmediğine göre Omi ve Mayura'nın nişanını hemen yapmak. Daha sonra Kundan geldiğinde de büyük kızınızın nişanını yapabilirsiniz. Hem de çok büyük törenle. Hanımefendi siz ne dersiniz?
Tamam. Şu anda yapılması gereken bu.
Bakın aklın yolu bir. Pekala. En azından burada biri çıkıp mantıklı bir şey söyledi.
Belki bu söyleyeceğim size tuhaf gelebilir ama sizden bir ricam olacak. Ailemiz bizlere hep adaletli olmayı öğretti. Biz de elimizden geldiğince kızlarımızı öyle yetiştirdik. Birinin mutluluğunu diğerinin mutsuzluğuna tercih edemem. İkisinin de nişanı birlikte ayarlandı. Bildiğiniz gibi bugün ve aynı uğurlu zamanda olacaktı. Eğer Kundan ve Mega'nın nişanı bugün yapılmazsa, maalesef Mayura ve Omkar'ın nişanı da olamaz.
Beni dinle. Oturup endişelenmenin bir faydası yok. Beni duyuyorsun öyle değil mi? Hadi şimdi aşağı inelim, tamam mı? Hı? Sakin ol. İyi misin? Kalk bakalım. Geçti. Kundan eniştem gelmezse ben de nişanlanamam. Bu nişan olacaksa ikisi birlikte olmalı.
Delirdiniz mi siz? He? Oğlum Omkar Kundan gelmedi diye neden böyle büyük bir üzüntü yaşasın ki? Burada ne oluyor?
Anne sorun değil.
Siz büyüğümsünüz, nasıl isterseniz. Annem sadece en başından aile ilişkilerinde bir sorun yaşamak istemiyor. Başka bir sorun olmamalı. Bu yüzden hemen Mayura ile nişanlanmamı istiyor. Hem annem hem de ben böyle düşünüyoruz. Gerisi size bağlı.
Omkar abim çok haklı. Devam etmeliyiz.
Sureka, bak eğer damadın ailesi giderse herkes bizi aşağılar kızım.
Bekliyorum. Bakalım bana kim engel olacak?
Pekala, nişanı yapalım.
Evet, haklısın baba.
Abla?
Benim için Mayura ve Omkar'ın nişanlanmasında bir mahsur yok. Hiç olmazsa uğurlu vakit geçmeden bir nişan bitmiş olur. Zaten Kundan'ı beklemem gerek. Bu arada Mayura'nın nişanını yapın.
Abla hayır, mümkün değil. Sus.
Uğurlu zamanı yedi dakika kaldı. Fazla gecikmeyelim.
Yüce Tanrı'ya şükürler olsun. Sağ ol, teşekkür ederim.
O halde daha fazla gecikmeyelim. Yüce Tanrı'ya şükürler olsun. <laughs> Bunu ilk kez görüyorum. Bir altına elmas yüzük takılıyor.
Ben elmasımı buldum anne. Mayura'nın güzelliği benim elmasım oldu. Onu hayatım boyunca daima koruyacağım.
Ablam nerede?
Neredesin Kundan? Lütfen gel artık. Ne olur gel.
Mega ne oldu?
Mega, Mega,
Abla söyle ne oldu?
Mega,
Mega ne oldu?
Ne oldu abla?
Mega,
Ne oldu?
neyin var?
Mega.
Abla söyle. Ne oldu lütfen söyle artık. Ne oldu sana? Abla söyle ne oldu?
Bu Mega gerçekten uğursuzmuş. Nişanın huzurunu bozdu.
Abla neden böyle oturuyorsun? Neden bir şey söylemiyorsun? Hadi söyle lütfen, lütfen ne oldu, ne oldu? Niye burada oturuyorsun? Lütfen neden hiçbir şey söylemiyorsun abla? Piyush, o mektupta ne yazıyor oku bana. Piyush, o mektupta ne yazıyor dedim, lütfen oku. Piyush, oku çabuk.
Üzgünüm Mega. Ancak seninle nişanlanıp evlenemem. Aslında seninle çok güzel bir hayatımız olacağını sanmıştım. Mayura kadar güzel olmaman önemli değil. Ama Mega, ne zaman Mayura'yı görsem hepsinde aklım başımdan gitti. Onu asla unutamadım. Seninle evlenip sana ihanet edemezdim. Bunu yapmam mümkün değildi. Bu yüzden şehirden ayrılıyorum. Özür dilerim. Mega.
Aa, bak bu, bu kesinlikle doğru değil. Biliyorsun o beni kardeş gibi görüyordu. Onunla tanıştığım günden beri bana karşı asla saygısızlık etmedi ablacığım. Bu mümkün değil, olamaz. Böyle bir şey yapamaz.
Dinle. Mayura, Mayura iyi değil mi?
Ona ne olacak ki? Mayura iyi.
Çok güzel. Şimdi yoldayım. Daha sonra seni yine ararım, tamam mı? Söylesene, evde her şey yolunda mı? Mayura o nerede? Söyle. Dışarı çıkmayı düşünüyor mu peki?
Hayır!
Aramızda avukat olan benim Mayura. Bize davalarda yol gösteren sadece şüphelerdir. Sus! Ve sakın konuşma! Bütün bunlar senin yüzünden oldu Mayura. Bütün bunların sorumlusu o.
Bu mümkün değil kızım.
Hayır kızım. Hayır, öyle söyleme.
Evet. Sen ve güzelliğin bütün hayatımı mahvettin. Bunu sen de biliyorsun Mayura. Hayatım boyunca onun yüzünden aşağılamalara maruz kaldım. Benimle hep alay ettiler. Neler yaşadığımı asla bilemezsin. Ama bugün belki de hayatımda ilk defa bir şey olacakken bir kez daha onun yüzünden bütün mahallede, hatta bütün dünyada utanç ve alay konusu oldum.
Sakin ol kızım. Kendine gel. Yeter. Biraz sakin ol. <laughs> Kızım.
Her şey düzelecek kızım. İnan bana her şey düzelecek. Sakın merak etme.
Kızım.
Sen yeter ki sakin ol.
Mega, bunda Mayura'nın ne suçu olabilir? Kundan çok iğrenç bir adammış. Niyeti kötüyse Mayura ne yapabilirdi ki?
Omkar lütfen.
Bence aslında böylesi daha iyi oldu. En azından bu aileye onun gibi kötü bir insan girmeyecek. Bence bunun için Mayura'ya teşekkür etmelisin. Onun sayesinde yanlış bir aileye gelin gitmekten kurtuldun.
Hayır.
Kundan'ın nasıl biri olduğu tam vaktinde ortaya çıktı.
A, o Omkar lütfen. Senden rica ediyorum daha fazla konuşma lütfen. Artık seninle ben nişanlıyız. Lütfen beni ve ailemi bu konuda rahat bırak. Hiçbir şey söyleme. Bizi biraz yalnız bırak. Yeter lütfen. Lütfen Omkar.
Tamam. Kendine ve Mega'ya iyi bakmanı istiyorum. Seni sonra ararım. Artık sana karşı sorumluluğum var.
Abla ben... Abla?
Aç kapıyı. Kızım.
Mega, Mega aç kapıyı kızım lütfen.
Aç. Aç kapıyı. Abla.
Mega!
Kızım.
Aç kapıyı.
Ne yapacağız şimdi?
Mega!
Abla!
Mega. Kızım aç kızım.
Abla aç kapıyı.
Aç kızım, aç kapıyı.
Aç dedim abla.
Aç kapıyı ne olur.
Bütün bunlar senin yüzünden oldu Mayura. Senin güzelliğin beni her geçen gün daha da çirkin bir hale getirdi.
Ah, ne olur yapma.
Umarım kendine bir şey yapmaz.
Aman Tanrım.
Benim, benim hemen bir şeyler yapmam lazım.
Hayır. Bir şeyler yap.
Mega kızım aç kapıyı.
Bir şeyler yap.
Yalvarırım aç kapıyı.
Aç kapıyı.
Hemen aç kapıyı Mega.
Kızım. Aç ne olur aç.
Mega. Abla. Abla. Abla lütfen aç kapıyı abla.
Hayır Mayura.
Abla. Lütfen aç şunu abla. Ne yapsam ki?
Bunu sakın yapma, yaralanacaksın. Sana bir şey olmasını istemiyorum Mayura. Mayura ne yaptığını sanıyorsun? Mayura hayır, ne yapıyorsun? Mayura dur! Güzelliğine herhangi bir zarar gelmesine izin veremem. Mayura!
Abla. Abla.
Ah! A- a- abla.
Çocukluğumdan bugüne kadar hep acı çektim. Hatta doğduğumda babaannem demiş ki, bu kız bir kömür kadar kapkara. O zamandan beri bütün herkes benimle alay etti. Beni kabul etmek istemediler.
Hayır abla.
Bunun hangi kapak olduğunu hatırlıyor musun Mayura? İçtiğimiz bir meşrubat şişesinin kapağıydı bu. Kundan'la beraber içmiştik. Hatırlıyorsun öyle değil mi? Bir sürü evlenme teklifi gelmişti. Ama seni görünce beni reddettiler Mayura. Oysa Kundan beni kabul eden tek kişiydi.
Hayır.
Ve sonunda Kundan da güzelliğin yüzünden beni reddetti Mayura.
Hayır abla.
Artık her şey bitti Mayura. Maalesef her şey bitti. Artık hayatımın bir anlamı kalmadı. Her şey anlamsız.
Hayır. Abla. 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 Hadi aç gözlerini abla. Hadi bak bana. Ne yaptın? Kalk abla, lütfen kalk. Ne olur kalk. Kalk abla. Kalk kalk. Abla.
O zavallı kızı ağlattı. Mayura'nın kolları mosmor olacak. Ya güzelliği kalmazsa? Mayura, lütfen ağlama.
Böyle olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.